Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber babam karakterleri yapıp babam var yanında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi babam karakterleri yapıyor. Hadi karakterleri yapalım. Dur, reklam geldi.
Ben konuşmayayım.
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl boy olsun?
Sen ben konuş. Ha.
İstediğin boy yap.
Hmm.
Dur.
Oh.
Hangi boy? Şu baba nasıl oldu?
Tamamdır.
Kendine ten rengi seç. Kaydırarak kaydırma var şöyle.
Tamam. Dur babacığım dur.
İstediğini yapsan.
Bu ten rengini yaptım.
Bu da, bu da güzel.
Tamam.
Kendine saç seç. Şuna dokunma, al, reklam diyor baba.
Tamam dur bunu seçeyim. Al bu saçı seçiyorum.
Bu saç zaten var. İstediğini seç. Mesela şu var.
Yok. Bunu seçiyorum.
Ay.
Reklam.
Evet arkadaşlar, saçı yaptık. Rengi, rengi. Hangi rengi seversin?
Dur dur dur.
Renk şurada.
Bu mu?
İstediğin rengi. Saçına göre yani. He. Tamam, sarı. Kaş yap şimdi.
Tamam.
Mesela şöyle.
Tamam babacığım.
Reklamsız seç ama bak.
Yes. Hangisi reklamsız?
Böyle reklamsız. Şunlar kilitli, bunlar ücretli. Bunlar ücretli. İstediğini yap sen.
Tamam.
Tamam, bu da sarı olsun değil mi?
Kaşları siyah olsun.
Hmm, siyah.
Tamam.
E, niye dokunamıyoruz? Heh, şimdi göz seç bir tane reklamlı olmadan.
Göz. Mavi göz, yeşil göz.
Ey.
Evet.
Hangi gözü ilk demiştin? He. Hangi renk gözün göz? Hangi renk? Bir renk seç. Evet, sırada ağız. Mesela şu dudaklı var. Bu olsun baba. Dudaklı.
Ha, A B reklamlı olan değil mi?
Hı hı. A, A D reklamlı olan.
Tamam. Bunu seçtik.
Ağza bir renk seçmelisin ama seçme daha.
Ağzı kırmızı.
Yanak var. Şu mesela hangi yanak istiyorsun?
Tam bu olsun.
Tamam. Kendine üst alt istemiyorsan elbiseye geç.
Elbise. Tamam. Bir saat bakayım elbiseye geçeyim. Elbise.
Tamam. Böyle güzel.
Ah yine reklam.
Baba sen şunu seçmiştin değil mi?
Evet.
Evet, sırada ayakkabı. Şu A D olan reklam. Baş.
Tamam. Dur güzel bir tane ayakkabı seçeyim ben ona. Dın dın dın.
İstediğini seç, hangisine uygunsa baba.
Tamam babacığım, bekle. Acele etme. Ne olur. Ne olur. Bu A D. Bu da A D.
Şunlar A D değil baba.
Tamam.
Mesela şu,
Bu kilitli. Bu da A D, bu da A D, bu da A D.
mesela şu var baba.
Tamam, bu olsun. Ay çok güzel çorap.
Kendine çorap seç ama ama bu uzun olduğu için seçme galiba.
Çorap seçmeye gerek yok. Tamam.
Peki ya şapka?
Kızım saçını yaptık, şapkaya gerek var mı? Dur bakalım. Bu olsun.
Evet, tamam.
Tamam, oldu mu?
Küpe ve kolyeye gerek var mı baba?
Evet, kolye.
Kolye mi?
Hmm.
Hangi kolye olsun?
Bu olsun.
Kolye bir tane bir tane seç.
Bu A D, bu olsun.
Hı, tamam. Evet. Evet arkadaşlar, babamın karakteri. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de like atın. Hoşça kalın.